Bizim daha önce Osmaneli ayvası ile ilgili yaptığımız ayva lokumu projemiz vardı. Ayva lokumu gerçekten ulusal bir lezzet halinde geldi ve hemen hemen zincir marketlerin çoğuna girdik. Bu da Osmaniye'deki ayvayı tüketme noktasında çiftçiye ciddi faydalar sağladı. Günlük 300-400 adetten 10.000 adede kadar çıktık. Zincir marketlerin hemen hemen çoğunda varız. Dolayısıyla dediğim gibi bölgedeki ayva üreticilerine ciddi bir fayda sağlıyoruz.
Tabii ayva lokumu 2007'de başlatmış olduğumuz bir projeydi. Üzerinden geçen seneler sonra lokum artık bu değere kadar ulaştı. Coğrafi işaretli bir ürün haline geldi ve şu an bölgemizde üretilen ayvaların lokuma dönüştürülmüş hali ve bunu da coğrafi işaretle tüm ulusal anlamda coğrafi işaret alma başarısı gösterdiğimiz bir ürün.
Ayva lokumu Osmaneli Kadın Girişimciler Kooperatifi Osmaneli Belediye'miz iştirakiyle üretim tesisi kurarak kadın girişimcilere de destek olma amacıyla bir dayanışma örneği olarak onların ürettiği ürünleri belediyemiz aracılığıyla pazarlama çalışmalarımız devam ediyor. Yeni bir pazar ağımız oluştu. Çok şükür büyük bir zincir mağazası aracılığıyla uluslararası pazarlara da ulaşma fırsatı bulduk. Şu an Arap pazarına, Arap Yarımadası'ndaki bir zincir mağazalar grubunun aracılığıyla Arap Yarımadası'nın tamamındaki ülkelere ayva lokumu ihracına başladık. Ülke içinde de ulusal olarak da yine büyük zincir mağazalarına ayva lokumu ürünümüz gerek afiş ürün olarak gerek raf ürünü olarak tüm Türkiye'de satışa başladı. En son aldığımız siparişle bir zincir mağazanın 12.500 deposu, mağazası bulunan zincir mağazanın raflarına girmeye başardık. Bu tabii kadın girişimciler kooperatifimiz için mutluluk verici, ayva üreticilerimiz için bir ilham kaynağı, motivasyon kaynağı. Şu dönemde bu tip projeler çiftçimizin yüzünü güldürüyor. Çünkü Türkiye'de doğal bir afet yaşandı. Bu bölgenin tüm üreticinin ürettiği ürünler dondan dolayı bulunamaz hale geldi. Bütün ürünler kurudu. Şu an çiftçi, üreticimiz mağdur durumda hakikaten. Biz de onlara nasıl destek olabiliriz diye bu projelerle onlara destek olmaya çalıştık.
Tesisimizde şu an 30 kişi çalışmakta. Bunların 27'si bayan, 3'ü erkek olmak üzere. Burada ayva lokumu, nar lokumu üretimimiz var. Şu anda lokumumuz üretimimizi ortalama günlük bir 10 bin adet olarak yapıyoruz. Büyük mağazalara veriyoruz. Şu anda Ar-Ge çalışması yaptığımız karpuz lokumu ve karpuz pekmezi üzerinde çalışmalarımız devam ediyor.